Letonya'da Golden Visa başvurularında %51'lik büyüme bekleniyor. Letonya 2025'in ilk yarısında işleme aldığı Golden Visa başvurularıyla dikkat çekiyor. Ocak-Haziran döneminde 44 ana başvuru incelenmiş durumda. Bu rakam 2024'ün tamamının %76'sına denk geliyor. Toplamda bağımlı kişilerle birlikte 2025'in ilk yarısında 107 vize verildi. Uzmanlara göre bu trend devam ederse Letonya 2025'te 88 ana başvuru ile son yılların en verimli yılını yaşayabilir. Letonya bu başarıyı rakip ülkelerde yaşanan başvuru işleme gecikmeleriyle açıklıyor. Örneğin Yunanistan'da 2025 baharında 52 binden fazla beklenen dosya olduğu belirtiliyor. Başvuran ülkeler açısından dikkat çekici değişimler de yaşanıyor. Türk yatırımcılar 2025'in ilk yarısında onaylanan başvuruların %20'sini oluşturuyor. Çinli yatırımcıların payı ise %26'dan yalnızca %7'ye geriledi. Yatırım modeli de değişiyor. 2024'te onaylananların %29'u gayrimenkul üzerinden gerçekleşirken 2025'te bu oran %45'e yükseldi. Bu da gayrimenkul seçeneklerinin tekrar popüler hale geldiğini gösteriyor.